Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cedkan Aykut. Bugün sizlerle beraber vergi indirimi nasıl yapılır buna bakacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar, vergi indirimi GSB biz sitesi üzerinden yapılıyor. Lütfen başka sitelerden yapmaya çalışmayın veya almış olduğunuz yerden herhangi bir şekilde kod yazarak indirim alamıyorsunuz. Bunu da soranlar oluyor. Birkaç tane videoda denk geldim. Yani ürünü aldıktan sonra vergi indirim yapabiliyorsunuz. 9499 TL'ye aldığınız ürünü, bu ürünü gelip buradan vergi indirimini yapabiliyorsunuz. Diyelim, şimdi videomuza devam edelim. Bunu neden açıkladım? Çünkü insanlar bazıları şey zannediyor. Satın aldığım sitede indirim, hani öğrenciyim yazıp indirim bekliyor ama öyle bir şey yok. Yani o fiyattan almanız gerekiyor. Daha sonra da vergi indirimi alıyorsunuz. Bu arada vergi indirimi ne zaman yatıyor onu da söyleyelim. Mesela biz bu ayın 22'sinde yaptık. Örnek veriyorum şeyimizi, başvurumuzu. Önümüzdeki ayın 20'sine kadar, yani bir aylık dilimde bu para yatmış oluyor. Fakat bu ayın ikisinde yaptıysanız bu ayın 20'sinde değil, bir sonraki ayın 20'sinde. Yani bir, bir buçuk aylık bir süreçte yatmış oluyor. Umarım anlamışsınızdır. Ayın 20'sinde yatmış oluyor diyelim. Öncelikle E-Devlet'le girişi yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle yazıyorum şifremi de. Şifremizi girdikten sonra karşımıza sitemiz gelecek. F5 yapalım. Muhtemelen yoğunluktan dolayı kasıyor. Tekrar bir F5 yapalım. Biraz bekleyelim. Evet, geldi sitemiz. Sağ üst köşede Genç Teknoloji Destek yazıyor arkadaşlar. Ben hem telefon hem de bilgisayarı yapacağım. Bu videoda ikisi de olacak bu arada. İkisini de merak ediyorsanız öncelikle telefonu yapacağım. Çünkü telefonu alan arkadaşlar daha çok. Aldığım telefonu da göstereyim şu şekilde. Samsung'un, bakayım kamera gösteriyor mu? Umarım gösteriyordur ama biraz boğuk gösteriyor sanırım. Şu şekilde göstereyim. Galaxy A34 modeli arkadaşlar. Bunu Amazon'dan satın aldım. Benim de sorularım var. Bakalım olacak mı? Bu arada olmayabilir çünkü birazdan bir problemden bahsedeceğim size. Bir de Honor'un X9A modeli telefonunu satın aldım. İkisinden birini kayıt ettirsem yetiyor. Diğerini de abim kullanacak. Abimin de ihtiyacı vardı. Ama önceliğim tabii ki de Samsung Galaxy A34, onu deneyeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar Genç Teknoloji kısmından, ha bu arada Amazon'dan neden olmuyor onu söyleyeceğim. Amazon'da faturada e-mail numarası yazmıyor arkadaşlar. Bu yüzden olmayabilir. Ama deneyeceğiz. Çünkü faturada e-mail numarası yazması gerekiyor. Böyle bir şartımız da var. Daha doğrusu şartımız derken devletin koyduğu bir şart. Bakalım olacak mı diyelim. Telefon desteğinden başvuru kısmına geliyorsunuz. Burada zaten başvuru koşullarını da bu arada merak ediyorsanız bir önceki videomda da o başvuru koşullarıyla alakalı tek tek madde madde konuştuk.
Merak eden arkadaşlar açıklamalar kısmından veya yukarıda kartlar kısmından ulaşabilir. O videoyu da oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar diyerek telefon başvurusu kısmında zaten kendi TC kimlik numaranız, isminiz, soy isminiz ve doğum tarihiniz yazıyor. Bunu kontrol ettikten sonra devam et diyorsunuz. E-Devlet'te girdiğimiz için otomatik olarak dolu olarak geldi. Şimdi firma VKN TC kimlik numarası nedir? Hemen indirmiş olduğumuz A34'ün faturasını açıyoruz. Dostlar hemen sol üst tarafta şöyle küçük bir yazıyla vergi kimlik numarası yazar. Küçük bir şeydir. Şöyle kopyalayabilirsiniz. Bu arada az bir şey yaklaştıralım. Kopyala dediğimiz zaman hemen yapışıyor zaten. Yapıştırıyoruz. Kopyala yapıştır. Fatura numarası nerede yazıyor? O da sağ alt veya sol sağ üst ortalarda fatura numarası diye bir bölüm var. Burada yazar. Bu arada bu Amazon'un faturası. Sizin faturanız farklıysa başka yerlerde de yazabilir. Oradan kontrol edebilirsiniz. Fatura numarasını da yazıyoruz. Fatura tarihi de şurada görmüş olduğunuz gibi 14.11.2023. Hemen 14 11 2020 zaten direkt 11'miş. Bunu da doldururuz. Çift IMEI var mı? Eğer ki telefonunuzun arka kısmında IMEI 1, IMEI 2 yazıyorsa çift IMEI vardır. Ki benim telefonumda olduğu için iki IMEI'yi işaretliyorum. Arkadaşlar ben IMEI kodlarını şu şekilde yazdım. IMEI 1 ve IMEI 2 olarak. Siz de eğer bir tane IMEI'niz varsa bir tane doldurmanız gerekli. Yeterli olur. Ben de iki tane olduğu için ikisini de yazdım. Devam et diyoruz. Telefon numaramızı istiyorlar. Ve bu kısmı unutmayın arkadaşlar. Kendi IBAN numaranız olması gerekiyor. Kendi IBAN numaranız olmazsa kabul edilmez başvurunuz. O yüzden lütfen kendi IBAN numaranızı girin diyelim. Hemen IBAN numaramızı da yazacağız. Ben bir IBAN numaramı buraya aktarayım. Videomuza tekrardan devam edelim. Dostlar şu şekilde IBAN numaramı da buraya aktardım. Girdiğim tüm bilgilerin doğru eksiksiz olduğunu beyan ederim. Olası bir usulsüzlük tespitinde tarafıma iade yapılmayacağını ve başvurumun reddedileceğini şimdiden kabul ederim deyip seçeneğimizi kabul ediyoruz ve tamamla kısmına bastığımızda başvurunuz alınmıştır diyor. Bakalım başvuru sonuçlarını nasıl bakacağımıza da bakalım buradan. Hemen bir kontrol edelim. Belgelerim. Durum sorgula diyor. Zaten burada evet. Hemen düşmez büyük ihtimalle ama biz gene de nereden bakıldığını da gösterelim. Buradan büyük ihtimalle buradan bakılıyordur. F5 yapalım tekrardan.
Evet arkadaşlar, buraya düştü gördüğünüz gibi telefon başvuru tarihi vesaire detaylar. Bakalım başvurumuz nasıl onaylanacak mı onaylanmayacak mı, ne gibi sıkıntılar yaşayacağız. Bu şekilde başvurusunu göstermiş olduk. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bilgisayar desteği için de bir sonraki videoda beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda bilgisayar desteğini anlatacağım. Bilgisayar desteğini neden buraya koymadım? Çünkü biraz uzun bir işlemi olduğunu gördüm. MAC adresi vesaire istiyor. Hem bunları göstereceğim. Ayrı bir video olsun istedim. Telefon indirimi bu şekilde yapılıyordu. Başvurumuzu yaptık. Bakalım bekleyeceğiz. Bilgisayar için de lütfen beklemede kalın. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bilgisayar desteğini de öğrenmek için yapamayan arkadaşlar varsa bir sonraki videomu izleyebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.